Siz 7. sıradaydınız. Tabii biraz ilk seçildiğiniz anda ben sizinle bir röportaj yapmışım. Çok ürkektiniz. Yani bir milletvekili olup da onun sorumluluğunu taşıma ürkekliğinizi gördüm. Aynı ürkekliği Emel Hanım'da görüyorum. Şimdi aynı ürkeklik, şimdi 7. sırada bir bayan gidiyor. Ama siz o ürkekliği şu anda atmışsınız. Ama bu ürkekliğin yanında bir risk var. Türkiye'deki bir ülkenin ekonomik ve siyasal yapılması gerçekten bir risk var. Bu riski de toplum, insanlar oya dönüştürerekten sizin üzerine yıktı. Bu risk konusunda bu riski göğüsleyebilecek misiniz? Bu 7.
Ben şimdi şeye merak ediyorum.
sıradayken çalışma performansı daha ileri çıkarabilecek misiniz?
Bu ANAR'ın anketini merak ediyorum.
Şimdi aslında mesele kadın erkek arasındaki, yani kadınların ürkekliğinden kaynaklanmıyor.
ANAR seçimden önce bir anket yapmıştı. Şahin Bey %15 civarında geri çıkıyor.
Şu anda yeni seçilen milletvekili erkek arkadaşlarımıza baktığımız zaman da o ürkekliği hissediyorsun.
Yapıldı. Ben onu merak ediyorum. Bu ANAR şirketi nasıl böyle bir anket yapabildi?
Çünkü çok doğal bir şey. Bilmediğiniz bir alana gidiyorsunuz ve öğrenme dönemindesiniz.
Nasıl becerdi bu kadar akıllı bir davranış?
Ama biz bugün 5 yıllık tecrübeyle neleri yapabileceğimizi, devlet nasıl yönetiliyor, problem nasıl çözülüyor, parlamento nasıl çalışıyor, bunlar çok ciddi tecrübe.
Şu var. Uyuyabilir canım o. Tamam, Perşembenin gelişi de çarşambadan belli olur.
Öğrendikçe kendine olan güvenin, problem
Ya başka şu fotoğrafı yenileyek ya.
Bak abi, gel yanıma ya, senden bir
çözdükçe de
Senle il
tane çek Ya senden başkası
becerilerini kabiliyeti sana bir
Hayır, senle il
çekti.
özgüven getiriyor.
başkanımız şöyle
Evet.
Bugün yeni arkadaşlarımızda olan şey inşallah
el sıkışmışsınız da bugün bu kadar samimi olmak
Dur nazarın değecek.
onlar da bizle bu ürkekliği aşarlar ve
Dur şimdi nazarın değecek.
Ha.
biz o konuda onlara yardımcı olacağız. Bir de bizim önümüzde
Şey,
Dur.
çok da bize yardımcı olan kimse olmadı.
Şimdi nazarın değecek.
Biz hep düşe kalka bu işi öğrendik.
Hayır, ben onu demiyorum.
Şimdi biz yeni arkadaşlarımızı,
Ama o başarınızı, düşe kalka başarınızı buradaki halk gördü ve bunu oya dönüştürdü.
Nazarın değecek şimdi dur. Ay dur kaşıyacak kaşıyacak.
şimdi tabii bu çok önemli bir şey.
Evet.
Oradaki samimiyeti gördük.
Dur kaşıyım.
Evet.
Şimdi bakın, bu siyasetin kitabını değiştirdik.
Nazar etmiyor ha.
Evet.
Siyasetin kültürünü değiştirdik.
Aman abi nazar etmeyin Allah'ın.
Nazar etmiyor.
Neydi o siyasette? Siyasette ne aldanan olacağını ne aldatan olacağını dedik. Ağzımızdan çıkan şeyi yapmak durumundayız. Verdiğimiz sözün arkasında durmak zorundayız. Ve bir samimiyetle ve bir inançla yola çıktık.
Oğlum burada çalışan birisi varsa bir kül tablası
O
Halkımız bunu gördü.
koyacağım.
tablası getir
Bakın biz bu halkın bütün problemlerini çözemedik.
Zaten içen yok elhamdülillah.
Biz ama onlara pembe gözlüklerle de bakmadık.
Ha? Vallahi ben de bırakacağım.
Çözemediklerimizi neden çözemediklerimizi anlattık. Neden çözemediğimizi nasıl çözeceğimizi anlattık. Halkımız orada bir umut gördü. Biz gittiğimiz esnaf gezilerinde bunu net bir şekilde gördük.
Size bir otoparkımızı gezdirebilirim.
Esnafımızın en sıkıntılı birim olduğunu biliyoruz.
Buraya kadar gelmişken 2 dakika bir katını göster yeter.
Ama onların söylediği şey şuydu. Önce makro dengelerin düzelmesi gerekiyor ki biz düzelelim.
Şey Kamil herhalde. Ha içeri gir.
Ve yeni dönemde de bunu AK Parti'nin düzelteceği yönünde de bir
Nasıl aşağı ineceksiniz? Bir katını gösterin yeterli.
Ya bizi götürme oraya.
kanaat oluştuğu için biz bu oyu alabildik.
Ha?
Bizi götürme oraya.
Bu makam
Zaten
Nereye? Karşı abi, karşı yolun
çok önemli benim adıma.
ya bir de İsrail'e gidecek
karşı.
7'den
<laughs>
şey.
2'ye gelmiş olmak çok büyük onur ve
Bana İsrail
Yok karşı karşı.
gurur verici bir şey.
Evet.
Şeref. Ve bu halk arkamda durduğu için biz bunu başardık.
Biliyorum ben daha önce temeline bakmıştım.
Temeller bitmiş ama.
7'den 2'ye gelmemde Sayın Başbakan Gaziantep'li hemşehrilerime sorduğu için, onlar bu iradeyi gösterdiği için ben bu makamdayım.
Türkiye'de
Ve ikinci sıranın içini doldurmak 7'den bana göre sorumluluğu çok daha fazla.
Şimdi biz ikinin hakkını vermeliyiz.
Ama ürkek değilsiniz.
Hayır.
Biraz daha cesur duruyorsunuz.
Hayır. İşte onu söylüyorum.
Duruşunuz evet. Evet.
Yani sistemi öğrendik. Nasıl çözüleceğini öğrendik.
Evet.
Sorunların altında kalmayacağız. Sorunları ayağımızın altına alacağız. Çözüm makamıyız. Mazeret makamı değiliz.
Fatma Hanım bir de şey var. Gaziantep'te %24 CHP'nin, kararsız görünen CHP'nin oyunun tamamını aldınız. Bu konuda ne diyorsunuz? Özellikle kenar semtlerde bir çalışma yaptınız siz bir bayan olarak.
Evet.
Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi bütün kenar semtlerde biz çalıştık çünkü bizim esas
Çünkü mitingde de bayanlar çoğunluktaydı benim gözlediğim kadarıyla.
korkunç, korkunç.
Evet.
Şimdi biz oy tabanımız varoşlar, kırsal ve orta tabaka. Bu sosyal politikalarımızın tuttuğunu gösteriyor. Yani IMF politikalarıyla devam etmiyor. Çok önemli sosyal politikaları hayata geçirdik. Ve bu o kesimde korkunç bir ses getirdi.
Evet.
Bir yeşil kart uygulaması. Bir kış günü soğukta kalmasın diye bedava kömür. Sosyal riski azaltma projesi içerisinde okuyamayan kızlarımızı
Orada çalışmalar da evet gerçekten takdir edici.
ben birebir takip ettim.
Evet.
Şimdi ben şöyle yaklaşıyorum.
Evet.
Herkes birinci sınıf insan. Herkes.
Evet.
En zenginden en fakirine. Benim görevim o fakirin yaşam kalitesini yukarı çıkarmak. Ben bundan dolayı da benim inancıma göre gidip öbür dünyada da hesabını vereceğim.
Evet.
Ve ben insanlara o şekilde yaklaşıyorum. Oradan bir şeyler yapabilirsem, benden umudu olandan, benim makamımdan yardım isteyen herkesten yapabileceğim ne varsa her şeyi dört dörtlük mü yapıyorum. Birçok şeyi belki yapamıyorum ama onu kullanmaya, bu makamı insanlar için kullanmaya çalışıyorum. O zaman o dediğiniz gönüllere girebiliyorsunuz. Öbür türlü gönüllere girmeden oy almanız mümkün değil. Bu oylar kendiliğinden gelmedi. Sayın Başbakanımız başta olmak üzere AK Parti'nin siyaset etme tarzının tuttuğunu gösteriyor. Ve biz Türkiye'nin partisi olduk. Merkez partisi olduk. Bakın Doğu ve Güneydoğu'ya bakın. İç Anadolu her yerde biz varız.
Ama bu riski, oradaki siyasal riski, ekonomik riski oya dönüştürüp üzerinize attı halk. Evet.
Şimdi bizim yapacağımız şey şu.
Evet.
Bu oyların hakkını vermek.
Evet.
Bu oyları helal getirmemek. Yani Allah razı olsun. Bunlara verdiğimiz oya helal olsun. Bunu yapmanın yolu hizmet. Hizmet yaptığınız sürece bunu korursunuz. Yapamadığınız ve şımardığınız zaman diğerleri gibi yok olursunuz. Biz bugün itibariyle 22 Temmuz'daki sonuç itibariyle şu an daha da mütevaziyiz, daha da sorumluluk sahibiyiz ve bütün halkımızı kucaklıyoruz. Bize oy veren, oy vermeyen herkesin vekiliyiz. Oy vermeyenleri kendimizi iyi anlatamadığımız için oy vermediğini veya demokratik kültürü hazımlamak demek bize oy vermeyenlere de saygı duymak ve hoşgörülü olmak demek. Bunları başarmamız, uzlaşmacı olmamız.
Ama bu bir başarı Fatma Hanım. Bak geçen CHP kitlesinde, CHP'ye oy verenler kitlesinde oy vermeyenler geçen dönemde bu dönem size oy verdiler. Bu bir başarıdır.
Evet, tabii ki biz onları kucaklıyoruz.
Evet. Evet.
Onları seviyoruz. Herkes bizim için Çok önemlidir ve çok değerlidir. İdeolojik yaklaşmadık, hiçbir zaman yaklaşmadık. Hep uzlaşmacı, hoşgörülü olduk. Halk da bunu gördü. İnşallah, bakın ben çok ümitliyim. Bu yeni dönem bir çığır açacağız. Dünyada yükselen bir yıldız olmak zorundayız. Orta Doğu bizden bu görevi bekliyor. Türkiye Cumhuriyetleri bizden bu görevi bekliyor. Biz burada, tabii lider ülkeyiz biz şu anda.
Bir öncü görevini.
Eğer ekonomik kalkınmamızı, kişi başına düşen milli gelirimizi 10 binin 15 binin hızla üzerine çıkartırsak, demokratik gelişmemizi tamamlarsak, yarım kalan bu sivil anayasası da dahil olmak üzere çıkartırsak, yani o ikisini beraber istediğimiz çıtaya yükseltebilirsek bizi hiç kimse durduramayacak.
Ama Sayın Mehmet Şimşek 20 milyar dolar sosyal güvenlik açığından söz etti.
Evet.
Bu da büyük bir rakam değil mi?
Bu yılların getirdiği, 10 yılların getirdiği bir handikap.
Evet. Evet.
Hatırlayın, 39 yaşında biz memlekette herkesi emekli yaptık.
Evet.
Popülist yaklaşımla.
Evet.
Şimdi bunun getirdiği karşımızda korkunç bir kara delik var. Bu kara deliğin kapanması gerekiyor. Daha akılcı, daha sürdürülebilir bir sigorta sistemi, sosyal güvenlik sistemini bu memlekete getirmemiz gerekiyor. O yüzden yeni dönemde biz zaten çıkardık, Anayasa Mahkemesi'nden geri dönmüştü. Ama Allah'ın izniyle yeni dönemde bunu çok daha akılcı bir şekilde çıkartıp bu bütçeye yapabileceğimiz en büyük iyiliktir bu. Bu kara deliği kapatmak zorundayız.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.